Birlikte Aktif oynayacağız arkadaşlar.
Birlikte Evet, bu benim arkadaşlar.
Evet, bu da benim arkadaşımla oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun başladı. Arkadaşlar bazıları oyunu biliyordur. Aa, ben bilgisayarla başladım.
Oo, ben bilgisayarla başlamadım. Ben de neyse bu dondurucuyla başladım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve abone olduktan sonra yanına çıkan çarşafın tümünü açıp videolardan ilk siz haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar, like atın.
şimdi arkadaşlar yanlış yapacağım. Yanlış yapacağım çünkü Bero yanıma gelsin. Aa. Lan game over oldu.
Kanka dur dur ben geleyim ben geleyim. Aa abi oyundan çıktı.
Canavar oyundan çıktı.
Oyundan çıktı ya. <laughs>
Arkadaşlar şimdi benim karakterim şu. Aslan Roman. Görüyor musunuz? Bero'nun yanına geliyorum.
Arkadaşlar dur bir dakika, ben karakterimi arkadaşımın yanına geleyim.
Bakın arkadaşlar ben buyum.
Evet bu.
Zıplıyorum şu anda.
Bak ben zıplayayım.
Arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyordum da. Arkadaşlar bilgisayardan çekemiyordum ben. Benim de YouTube kanalım var.
Arkadaşlar bu kız neden ikidir benim yanıma geliyor?
Sen benim yanıma gel bakayım, harita seçeceğiz.
Ortada mı seçilmiyor?
Evet, harita seçebiliyoruz, gel.
<laughs> Bu ne oldu? <laughs>
Ama bak burayı çok iyi bilmiyorum ama çok güzel bir harita.
Gel gel gel.
Oha lan, herkes bizim yanımıza geliyor.
Gelin gelin gelin. Oğlum video çektiğimi öğrendiler mi lan yoksa?
Gelin güçlü gibi.
<laughs> Kanka video çektiğimi öğrendiler de.
<laughs> Ne bileyim. Dur ben chat'e bakayım.
Vele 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 vele.
Bak böyle yapabiliyoruz. De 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 de.
Kanka iki, iki çifte oynay, çifte telli oynuyor kanka.
Arkadaşlar bilgisayardan zor ama buradan çok kolay.
Ninniri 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 X P bir kanka.
Gel gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Neyse.
Ninniri ninniri.
Arkadaşlar inşallah biz, biz bilgisayarın yanında baş.
O kanka.
Oo! Arkadaşlar ben canavarım.
Ha beni öldürürsen sonuçlarına katlanırsın.
Arkadaşlar.
Yerimi
Bak seni çok en sona bırakacağım ama bana yardım et.
ama ben nasıl yardım edeyim sana?
Mesela adamların nerede olduğunu söyleyebilirsin.
Ben ne bileyim nerede. Sen sen daha neredesin, ben senin bir de adamların yerini söyleyeyim. Üç kişi var kanka, biri benim. Ka sen şu an nerede, neredesin?
Üç kişi mi? Ben şu anda burada bir yerdeyim.
Aa, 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 giremiyorum ha.
Geziyorum. Beni görüyor musun?
Ha, geyik, geyiklerin yanındayım kanka ben.
Geyik mi?
<laughs>
Burada mısın?
Lan.
Oo, parti var.
Kanka iki dakika öldürmesene lan adamları. Vallahi öyle oğlum.
Dur öldürmeyeceğim lan.
Yardımcı olsunlar. Yardımcı olsunlar.
Başkalarını arıyorum. Başkalarını arıyorum şu anda. Şu anda başkalarını arıyorum.
Beni arama. <laughs> Beni arama.
<laughs> Gel lan gel. Ya kaçtılar ya.
Oğlum beni beni öldürürsen sonuçlarına katlanırsın.
Öldüreceğim. Mecburen yani bu oyunun
Oyunun amacı bu diyorsun yani. <laughs>
oyunun amacı yani bu. Oğlum lan.
Yani yani bu.
Nasıl kaçıyorsun?
Ben mi?
Arkadaşlar.
Aa. Oğlum sarhoş oldum.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Video çekiyorsun.
Evet arkadaşlar. Şunu yakalayalım hemen.
Oğlum beni mi yakalayacaksın? <laughs> Korkuyorum ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya nasıl oluyor? Bak şimdi arkadaşlar buradan geliyormuş.
Oğlum gidiyor arkadaşlar arkadaşlar sinirim bozuldu, iki dakika dur lan. Aa bak kesin burada vardır ha.
Hoppa. Oo.
Oh yeah, bilgisayar var.
Neredesin? Söylesene lan.
Bilgisayardayım.
Neredesin?
<laughs> G T A beş oynuyorum kanka.
Bilgisayar nerede?
<laughs> G T A beş oynuyorum.
Nerede göster söylesene.
Bilmiyorum ki ben nerede.
Abi gelme tamam mı buraya?
Uf. Nerede olduğunu bilmiyorum ki.
İşte bak gösterdiğim yerde. Yanlışlıkla şey yaptım.
Bakayım.
Oğlum öldürme beni.
Tamam.
Öldürme.
Öldürmeyeceğim.
Ya oğlum sinirim bozuldu. Öldürme.
Dur seni öldürüm. Lan da ben nerede? Heh.
Korkuyorum.
Arkadaşlar bunu bağlayalım.
Oğlum ben bilgisayar yapamıyorum ya.
Abi sakın bunu kurtarma, tamam mı?
Tamam.
Bak kurtarırsan haddini bilirsin. Ne olacağını biliyorsun yani.
Oh.
Hemen bu adamı kurtarayım demeyeceksin.
Kanka oğlum G T A beş oynuyormuş gibi lan. Aga be.
Burada mısın?
O benim kanka. <laughs> Bilgisayarı bozdum benim. O öldü mü?
Gel gel onun yanına gel. Lütfen onun yanına gelsene be.
Ha sen git başkalarını öldür. Ben şunu iki dakika bilgisayar.
Ben başkalarını öldürüyorum.
Ben bilgisayar yapacağım.
Evet arkadaşlar şu anda başkalarını öldürüyorum. Sen bunu sen bunu kurtar, tamam mı?
Arkadaşlar da siz de görüyorsunuz. Tamam kurtaracağım. Şu bilgisayarı bir yapayım. Şimdi yerine falan bulamam.
Hadi kurtarsana.
Neyse kanka. Kanka ben kurtaracağım. Ama öldürürsem kötü olur. Yanımdasın bak zaten.
Öldürmem öldürmem. Merak etme sen.
Hiç öyle bir <laughs> dişin yok ama.
Yok yok ben öldürmem ya.
Hiç hiç öldürmemiz.
Hadi ya şunu kurtar.
Eyle kurtaracağız değil mi?
İlla kurtarman gerekiyor.
Eyle mi kurtaracağız?
Ya, aynen.
Ya baba baba. Gördüm seni.
Neredesin lan söylesene.
Adamın yerine. Adamın yerine doğru gidiyorum.
Neredesin söyle lütfen.
Adamın yerine. Aa, Allah belanı.
Gel lan buraya.
Oğlum.
Ee, evet arkadaşlar şimdi Berat'ı da buzluğa getirelim.
<laughs> Aa, oğlum ne biçim sürüklüyor lan, yavaş.
<laughs> Arkadaşlar bu takılı kalsa bile bir şey olmaz.
Oğlum ya yapma.
Yapmak zorundayım. Bakayım ne oldu.
Nereye zorundasın lan? Küserim.
<laughs>
Aa, kaldım. <laughs> Kaldım oğlum, ne yapıyorsun? Aa, oğlum.
Bak şimdi nereye ışınlandın?
<laughs> Oğlum ben neredeyim biliyor musun? <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Bak. Buraya ışınlandın. Merhaba Bero.
Ben seninle küstüm.
Arkadaşlar şimdi hemen. O bir ye Frozen.
Yazım yok. Beni şöyle kurtarın.
Allah. Arkadaşlar şimdi bir kişi kaldı.
Kurtarın.
Kurtarmayın. Ben şimdi burada beklemez miyim?
Beni kurtarın.
Burada beklemez miyim?
Beklemiyor ki zaten. <laughs> Ben seni göremiyorum.
Bunu beklemem gerekiyor.
Anam donuyorum. Anam. Anam.
Don don biraz daha don.
Anam. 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 Anam.
Bak ben senin yanına yaklaşıyorum. Donuyor mu? Ha?
Donuyorum ki. Şu an sen yanında mısın?
Bak senin yanındayım. Donuyor musun?
Donuyor.
Hayır.
Ben donuyorum.
Bakayım. Bakayım bir bakayım. Donuyor musun?
He şaka.
Donmuyorsun. Ben senin yanına gelince donmuyorsun işte.
Yan, neden? Ne kadar yanıma gelince bu donmuyor?
Böyle oyunum aldı. Bak bakayım.
Yanına gel.
Neyse ben de... Allah!
Hala, hala donmuyorum ben. <laughs>
Allah! Hadi görüşürüz.
Oha oğlum ben çıktım mı? Oğlum yapma ya.
Hayır.
Oğlum yapma şunu. Yapma. Yapma oğlum. Ya bak yanımdasın.
Oh!
<laughs> Bak yanımdasın ha.
Oğlum lan nasıl?
Yanımdasın. Vurarım.
Gel lan. Kızı da yakaladım. Şimdi ne olacak? Oğlum ben proyum.
Belki kız uyanacak.
Lan kutu geçemedim. Arkama bakarım ben de.
Abi hayır ya. Tam da yanında neyse. Ölüyorum. Uzaklaşma benden. Yakınlaş bana. <laughs> Kaçta? Zaten oraya gidene kadar uyanır oğlum. Kurtar beni Allah rızası için abi. Oha! Abla kurtar beni Allah rızası için kurtar.
O zaman bizim de hızlı, hızlanmamız var.
Hadi oğlum.
Aha, has frozen. Has frozen. Has pro pro.
<laughs>
<laughs> Sen de öldün.
Arkadaşlar suratına bir tane yapıştırdı. Yes ya.
Arkadaşlar nereye gitti?
Burası herhalde ölenlerin yeri kanka.
Oraya kaç. Şimdi lobiye geldin sen. Beni izleyebiliyorsun.
Nasıl izleyeceğim?
İzle. Bak şurada göz var.
Tamam.
Göze bas. Göze bas oradaki. Şurada göze bas.
Evet, tamam. Tamam göze bas.
İzliyor musun?
İzleyeceğim. Oğlum ne?
Lan beni izle.
İzledim.
Kız nerede söylesene.
Hayır, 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 hayır.
Nerede lütfen? Bak.
Hayır.
Lütfen.
Kızlardan.
Nerede?
Kızlarda.
Nerede? Bak orada.
Kızlardan çıktı.
Orada gördüm seni kız.
Kızcıkın. <laughs> Burası sandım zannediyor.
Oh,
Neredeymiş? Nerede? Oho. Oho. Bekleyişe bak. <laughs> Helal lan. Kız pro çıktı ha.
Oğlum ben de buraya o zaman.
<laughs> Kız giremiyor içeri. Bekleyişe bak. O seni görüyor oğlum. Bir şekilde görüyor seni. Bak yerinden <laughs> kırmızı ışından görüyor oğlum.
Bak geliyorum lan.
Oslana Roma. <laughs> Benim adım da en üstte yazıyor arkadaşlar. Aa kanka benim bir tane arkadaşım var, o bağlandı.
Kim?
Bir tane arkadaşım var. Bekle yazayım. Kanka video
Nerede lan? Nereye gitti? Buraya gitti.
çekiyor. Kanka video çekiyor.
Ulan
Video video.
Bekleyişini gör.
Benim arkadaşım Aslan Aslan Roman yazsana. Aa, videoda olduğumuzu unuttuk lan.
Ha, video mu? Tamam kanka.
Arkadaşlar videoda olduğumuzu unuttuk bir an.
Bir dakika. <laughs> Aynen lan.
Arkadaşlar annemin sesi gelmiş olabilir.
Çok da yazma.
Misafirlikteyiz ya. Ya nerede oldun lütfen?
Yazma. Hmm.
Söyle.
Hmm. Çok da yazma, tamam mı?
Nerede oldu?
Oğlum benim eski yerimde. Benim eski bilgisayarda.
Ha.
Tablolu var ya orada.
Nereden gidiliyor?
Ama tamam mı?
Buradan mı?
Arkadaşlar arkadaşımın numarasını da görüyorsunuz zaten. Tamam.
Bu sen burada burası olmuş bu. Sen sen neredeydin ya?
Hmm.
Nereye gitmiş?
Tamam.
Bakayım kanka kapılı.
Bir dakika dur lan. Git. Videoda yazıyorum sana.
Yo burada değil. Nerede lan? Nerede lütfen söyle.
He he he. <laughs> İf olmadı. Neyse hemen baş. Tuvalette.
Tuvalette mi?
Erkekler tuvaletinde.
Erkekler tuvaleti. Burada mı?
Erkekler tuvaletine git oğlum.
Burada erkek. Lan nerede erkekler tuvaleti?
Tamam.
Burada mı? E burada olmalı.
Videoyu
Ama burada yok.
yükleyeyim. Sen de çeke yük.
Lan hani erkekler tuvaletindeydi? Lan hadi göster lütfen.
Hayır ya. Yürü git kendin bul.
Serim.
Yürü git kendin bul ya. Bilgisayar yapıyor şu anda.
Nerede? Hangi bilgisayar?
Hayır tamam.
Nerede ya? Nerede?
Tamam tamam. Lambaları söndürülüyor mu lan lambalar? Aga bir dünyada. Dünyada kanka.
Ya ama ben kazandım.
Sen.
Ben kazandım bak. The Beast Wins. Yani ben kazandım. Aha.
Kanka neyle bir şeyler alıyoruz yani, bir şeyler alabiliyoruz mu?
Al, alamıyoruz.
O zaman niye o, alabiliyoruz lan?
Dur lan yanıma gel.
Alabiliyoruz kanka.
Neredesin? Ne alabiliyoruz?
Alabiliyoruz bak.
Ha alabiliyoruz doğru. Oradan güçler alabiliyoruz ama paramız biriktirince.
yüz liram var. <laughs> yüz liraya ne bulacağım?
yüz mü? Benim iki yüz.
Hızlı koşma özelliği de var biliyor musun?
Ama beş yüz o. Gel birlikte şöyle yapak.
Bir dakika.
Sen dans ediyor musun lan?
sıfır T L'ye bunu koy.
sıfır T L bir şey olmaz ki. Oğlum biz de bir şeyler kullanabiliyoruz. Bak bizde özellikleri var.
Arkadaşlar bu da benim arkadaşım. Oo.
Arkadaşlar benim beş yüz olunca hızlı.
Da, YouTube'da adın ne diyor? Ha benim YouTube'da adım ne?
Ee,
Berat
Kirşan.
Bak Ben mi oldum? Ben oldum.
Bir bakayım.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Ama ben de proyum kardeşim.
<laughs> E tamam. Adamı hapsetmişim buraya. Adam ölmüş.
Onun gücünü alacaksın galiba. Oyunda mısın?
Doğdum doğdum.
Nerede doğdun?
Doğdum.
Alt katta mı üst katta mı?
Üst katta.
Güzel.
O zaman hemen alt kata ineyim. <laughs> Vardır ya böyle şeyler. Keşke bir yaratık da inebilse. O zaman hiç vakit olmaz.
Keşke. Yani. Oğlum nasıl görmedin?
Nerede lan bu?
Oğlum beni görmedin bile.
Nerede oğlum bu?
Oğlum nasıl?
Selamünaleyküm. <laughs>
Ne haber lan? Hadi görüşürüz. Oğlum ben senden kaçarım. Hop. Hoppa.
Ef, bulamadım.
Güzel bir yer buldum. Evet arkadaşlar şu anda bir de yanlış yapmamam lazım. Beni görür.
Neredesiniz?
Arkadaşlar kaçıncı ka- ha, alt katta mısın?
Hı hı.
Neredesin?
Üst. Ama senin yerini hala göremiyorum.
Çarpı işaretini görmüyor musun?
Hayır.
Nasıl ya? Görüyor olmazsın.
Hadi gene iyisin ha, göremiyorum hiçbir şey.
Ha, o zaman. Lan <laughs> kör müsün?
Oğlum bak şey bir tane adam buldum, dur.
Oğlum beni <laughs> arkandaydım, beni görmediler. Arkadaşlar bu çocuk valla. Siz gördüyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Aslında o kamera açısından göremez o.
Kanka arkadaşımı kovalıyorum. Arkadaşım nerede? Oğlum vuramıyorum.
Oh.
Ah.
Çarpı yerime.
Gel bakalım. Gidelim beraber. <laughs>
Çarpı yerine mi gidiyorsun? Çarpı yerine gitsene.
Hayır oğlum.
Zaten çarpı yeri gitti.
Ben ben arkadaşımı koymaya gidiyorum.
Hop ben. Koy koy. O benim için önemli değil.
Oğlum gelmiyor.
Kaçmış olabilir mi?
Yo, bağlayıp bağlı. Ne oldu?
Ha, şimdi. Kaçtı, kaçtı. Kaçtı. Kırmızı, kırmızıyı mı takip ediyorsun?
Hayır. Oğlum arkadaşım nerede ya? Ha, bu kadar. Arkadaşım arkadaşım demem. Dolarım.
Oo, sen iyisin. Sen başka kat. Sen alt katlardasın. Labirenttesin. Güzel.
Dur bir dakika hop. Arkadaşlık yapayım.
Labirentte olman güzel. Allah. Arkadaşlar benim şarjım az. Benim şarjım az ya. İnşallah şarj, şarj bitmeden. İnşallah şarj bitmeden bu videoyu bitirebiliriz.
İnşallah. Onu
Bitiremezsek şarja takacağız ve oynayacağız arkadaşlar.
mecburuz. Ben seni hala göremiyorum burada. Sende ses geliyor ama.
On, aynen. Oh bu bitti.
Çünkü daha yanlış yapmadım.
Görev bitti. Bu bilgisayar bitti. Bir bilgisayar kaldı. Gelsene gelsene. Kapıdan gelmen lazım illa. Bak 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 taktikleri bak.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Ya.
Hadi görüşürüz.
Ben sen bu arada yerini biliyorum ha bunu. Göremez. Bak bak yere atlamalar falan filan.
O bir bir. Saklan. Tamam güzel güzel güzel.
Neden sessiz duruyorum <laughs> bilmiyorum.
Çünkü senden saklanmaya çalışıyorum.
Kanka, kanka arkadaşlar kendime konsantrasyon ettim telefona.
Arkadaşlar şu an benim bir kere bile... Arkadaşlar bana çok yakın. Arkadaşlar bu duvarın içinde görmedi. Arkandaydım. Sana ipucu. Hadi bak ipucu da verdim.
Teşekkür.
Kanka arkadaşım.
Neredesin? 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 Wow!
Dur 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 vurma. Hop hop.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlık yapıyorum dur. Arkadaşlık yapamadık. Hop. Hop. Hop.
Ben buradan çıkayım.
Hop. Hop.
Hadi ya şu bilgisayarları ekleyin, kaçacağız. Ben de senin arkandan arkandan. <laughs> Görüşürüz. Gelsene gelsene gelsene.
<laughs>
Oğlum ben çok burayım dedim. Gel.
Oğlum yakalamak çok zor ya.
Gel.
Şu kırmızı ışık keşke olmasa. Yanına gidip kırmızı.
Gel. Allah. Yandım. Bir de çok kötü kamera açısındayım.
Oğlum kanka benim özel gücüm niye kullanılmıyor lan?
Çünkü basmıyorsun.
Bastım. Bak yine bas.
Ah.
Nasıl? Git be. Ama özel gücümü hala basıyorum, işe yaramıyor.
Ben kaçacağım. Ben bu maçtan sonra bitireceğim çünkü benim şarjım az.
Hmm. <laughs>
Ya nerede lan bu bilgisayar?
Bilgisayar var mı?
Hmm, bir türlü bilgisayar bulamıyorum ya. Bu nasıl bir labirent? Genelde hep bir... Ay çok güzel bir kamera açısından oynuyordum.
Aa!
Şimdi çok kötü bir kamera açısı. Çok iyi.
Oğlum arkadaşım bile yanından geçiyor o derece. Oğlum benim niye özel gücüm çalışmıyor ya? Basıyorum bas.
Basmıyorsun.
Basıyorum gerizekalı.
Bir bakayım. Bakayım. Bir dur, bir dur yerinde. Aa gerçekten lan. Aa fırsat mı fırsat lan. Oo. Evden aşağı inen bir kat buldum.
Sanki biz hiç bilmiyoruz o kadar.
Ah şuradan bir.
Hep sinirim bozuldu.
Ben çok güzel bir kamera açısından yürüyorum şu anda.
Şu maç bir bitsin, videoyu bitiririz. İnşallah.
Yani benim şarjım bitmezse.
O sırada kanka senin şarjını takarız. O sırada ben bir tane daha video çekerim.
Ah tamam, bilgisayarı da buldum.
Bir tane daha video çekerim.
O bilgisayarı da bulduk.
Alt katta ha.
Service one. Kaçıyoruz. Biz kaçalım. Biz alt kattan kaçacağız ha.
Alt kattan da kaçış var mı?
Var lan.
<laughs>
Biz hemen kaçalım da şu videoyu bitsin.
Gidiyorum. Arkanızdan geliyorum. Geliyorum lan, neredesiniz oğlum? Selamünaleyküm. Aa, selamünaleyküm. <laughs> Buraya gelen döverim. Buraya gelen öldürürüm. Geleni öldürürüm.
Biz kaçacağız. Biz kaçacağız da senin haberin yok.
Ben şu anda diğer çıkışa giriyorum.
Tamam gir.
Gitmeye çalışıyorum.
Ama başka çıkış yok ha.
Gitmeye çalışıyorum.
İldan labirentten gelmen gerekiyor yani.
Aha, çıkışı bulduk. Çıkak şuradan. Yo, bak şu, bak şu çıkışta var.
Hani beni gö- ben seni göremiyorum. Beni görüyor musun? Daha demek ki gelmedim. Biz kaçacağız.
Ya gelirsem, ya gelirsem.
Aa. Lan. Aa. Ya lütfen alma.
Gel lan buraya. Hep benimle dalga geçtiniz. Hiç bizi sevmediniz.
Ya sen kazandın. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim.
Şimdi benim şarjım az.
Yavaştan videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar yani sonra gelelim çünkü benim şarjım.
Arkadaşlar bay bay. Birazdan bir tane daha video çekeriz. Gel nesin? Nesin?
İnşallah çünkü şarjım.
Neredesin?
Ben buradayım. Heh bitirelim.
Evet tamam.
Gel gel şuradan bitirelim.
Evet arkadaşlar hemen bitirelim.
Altta bitirelim de daha güzel olsun.
Gel gel. Gel gel. Bir, bir dakika arkadaşlar.
Allah yine ben de. Heh, tamam. Gel.
Bir dakika.
Gelsin alta.
Bitiriyoruz. Gel. Bitiriyoruz gel.
Gel hadi ben aşağıdayım.
Alt nerede oğlum?
Edirne, ben sudayım su.
Şunu.
Oğlum hadi ya yeni maç başlayacak. Buradayım buradayım. Gel.
Heh. Tamam hadi.
Gel buradayım. Neyse ben de geliyorum.
Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar, hemen bitir.
Bay bay.
Hemen biter.
Sizi çok seviyorum.
Biter biter.
Bay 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 bay.